Merhaba arkadaşlar, ben Ayşen. Kanalıma ve bana hoş geldiniz. Ee, şöyle söyleyeyim size, ben on beş Kasım'da nişanlandım. Ee, Allah nasip ederse sene yazı düğünümüz olacak. Heyecanımı maruz görün, daha ilk çünkü. Aslında bunu ben kendime anı olarak kalsın istiyorum. Hem de size bir fikir vermek amaçlı çekmek istiyorum. Para vermeye gerek yok bence. Ee, evet, e, ucuza kaçıp da adi bir şeyler almak tabii ki de olmaz. Çünkü yeni eşyalar alacağım, yeni evim olacak ve yeni çeyiz, yani adı altında çeyiz olacak. Yani bilmiyorum ama benim düşüncem, fikrim bu. E, çok paralar vermeye, çok paralar dökmeye gerek yok. Ben de bunu size yardımcı olmak amaçlı, bir fikir olmak amaçlı, e, ve bana da, e, bir anı olsun diye çekiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Heyecanlıyım. E, sizi çok seviyorum şimdiden. E, derseniz başlayalım. Evet, aslında kavanoz arayışına, hatta bir firmanın Instagram sayfasına bakmıştım. Yani bir markanın. A yüz bire de geliyor o firmanın ürünleri. Ya o ürünler bilmiyorum ama o ürünlerin olduğunu söylemişlerdi. Geçenlerde A yüz bire gittim ve ben baktım aslında ürünlere. İçin evet, görüntüsü çok şık ama kullanım açısından çok sevmediğim için o yüzden cam tercih ettim. Annem de zaten camın daha sağlıklı olduğunu ve geç bayatladığını söylüyor. O yüzden ben de, e, şunları söyle göstereyim size. Şöyle küçük, orta ve büyük olarak, e, üç boy aldım. Hepsinden altı, altışar tane aldım ki yetmesi açısından. Çünkü çok fazla bakliyat var. Size şöyle göstereceğim. Şöyle açayım. Şöyle kapağı gördüğünüz gibi. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş. Şöyle bakar mısınız ne kadar tatlı. Çok sevdim. Yani bunu tezgah üstüne bile koyabilirsiniz açıkçası. Ee, gayet sade sevenler için açıkçası öyle söyleyeyim size. Bu şekilde küçük boyu çok tatlı. Burada böyle desenleri var. Yakınlaştırabiliyor muyuz acaba?
Evet.
Yakınlaştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi burada desenleri var. Çok güzel, kabartmalı gibi duruyor. Ee, çok tatlı, böyle ovalimsi durduğu için çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Ee, bu da bir buçuk, bir buçuk litre, yani bir buçuk kilo alıyor. Gayet rahat sığar, tel şehriyesi vesaire. Bu da şöyle, şunu da açayım hemen. Bu da büyük boy. Bu da iki buçuk. İki buçuk. İki buçuk, evet, iki buçuk litre. Şöyle gerçekten çok şık, çok güzel. Şöyle yan yana da tutayım size, farkı görün. Ben bunları BİM'den aldım. Ee, bugün yirmi üç Nisan, geçen cuma gelmişti. Hani, e, ben bende uygulama var, o uygulamayı indiriyorum ve sürekli takip ediyorum. Güzel ürünler gelince de tabii ki de kaçırmıyorum. Şöyle görün, görün istedim boyutunu.
Sonra şununla şunu da göstereyim size. Şöyle farkı görün. Çok tatlılar. Ben gerçekten çok beğendim. Eğer sizde kaldıysa gidip bakın. Hemen alın diyorum. Sepetimi göstereyim şimdi size. Bunu da çok beğendim. E, bu e, siyah kumaşlısı da vardı ama ben e, siyah kumaşlısını istemedim. Bu krem rengini istedim. Gayet çok güzel, çok şık. Kahvaltılarda da olur. İki kişi, iki kişilik yemeklerde de olur. E, çok kalabalık, evet çok bayağı almaz. Şöyle içini göstereyim size. Çok fazla almaz. E, böyle işte minimalize dilim dilim yaparsınız, koyarsınız. Çok güzel işte. Ve ben Hisar'ın şöyle göstereyim size. İlk önce büyük şeyleri göstereyim. Kalabalık yapmasın. Ben normalde renkli çok sevmem renkli şeyleri. Ee, ama e, annem hani çok abartı değil dedi. Ben de baktım çok cırtlak bir rengi olmadığı için şöyle bir çay demlik aldım. Şöyle göstereyim size. Bu üstü. Şey çok güzel. Bu kulbun yapısı çok güzel. E, Hisar'ın ürünlerinin de gayet iyi olduğunu söylediler. Araştırarak aldım zaten. Sorarak da aldım. Hani bilinçsiz bir şekilde almadım açıkçası. Kötü değil dediler. Fiyatları gayet güzeldi. Hani benim için evet fiyatı yani çok önemli değil açıkçası ama kullanılabilir olması, hem uygun olması hem de kaliteli olması gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Şu kutuyu şöyle koyayım. Bu da şöyle altı. Gayet boyutu çok güzel. Yani iki kişiden fazla da kullanılabilir yani. Baya baya bir şey olur. Çıkar. Şu da şöyle kapağı. Evet. Çay demliğim böyle. Gayet güzel. Tatlış. Ben beğendim. Hisar'ın tencere setini göstereyim. Ben bunu YouTube'dan izlemiştim. Ee, herhalde birkaç kez daha geldi. Bir beyefendi de görmüştüm. Ee, o böyle anlatıyordu, tanıtımını yapıyordu. Şöyle kapağı, çelik bu Hisar'ın. Bu küçük boyu, üç, üç boy. üç boy olması gerekiyor. Şöyle. Desenini çok beğendim. Ben Trendyol'da taç modelinin de e, tacın da vardı aynı. E, Hisar'la tacın modeli aynı. Linklerini bulursam size alta eklerim. Böyle. Boyu. Böyle. Bu şekilde. Gayet güzel, tatlış dediğim. Bu şekilde. Gayet güzel. Ben beğendim.
Bu dağınık görüntü için kusura bakmayın. Hepsini sizinle birlikte açıyorum. Ee, aldıktan sonra bir kere falan bakmıştım. Yani ben böyle çeyizleri aldıktan sonra tekrar tekrar bakmayı çok seviyorum. Bilmiyorum sizin hoşunuza gidiyor mu ama e, sonuçta ilk alıyoruz. İlk heyecanlar. E, o yüzden heyecanlanınca böyle tatlış tatlış kullanacağımız günlerin hayalini kuruyoruz. Öyle söyleyeyim size. Bu böyle küçük boyun kapağı. Bu da en büyük boyu. Gayet güzel yani. Bunu çelikte ben pilav yapamıyorum. Granitte yaparım büyük ihtimalle. Böyle. Büyük boyu da bu şekilde. Gayet güzel. Çok eşyayı sevmiyorum açıkçası. Az ve öz olması taraftarıyım. E, çünkü nefsimize hakim olamıyoruz maalesef. Yani şimdi düzüp de evlendikten sonra hiçbir şey almayacağım anlamına gelmiyor açıkçası. E, bakacağım, özeneceğim, istediğim bir şeyler olacak. Az alıp e, sonra bir daha canım istediğinde neden almayayım ki diye düşündüm. Geçen, e, geçen hafta ben kayınvalideme gittim. Perşembe günü müydü, cuma günü müydü yanlış hatırlamıyorum ama e, orada yine bir baktım neler var neler yok diye. Hatırlamıyorsam BİM'den beğendim ve çok hoşuma gitti açıkçası. Bir ara daha gelmişti. E, ben size hemen şöyle göstereyim. Bu çerezlik diye geçiyor kutuda. Şöyle çerez koymuşlar bunlarda. Tatlı, çok hoşuma gitti. Şu rengini aldım ben. Böyle. Bundan e, altılı yaptım. İki kutu aldım. Üç tane var bir kutunun içerisinde. E, fiyatlarını hatırlamıyorum bunun ama gayet uygundu. dokuz lira mıydı? E, dokuz, on, on lira gibi bir fiyattı bu. Bundan aynısından iki tane aldım. Altılı yapayım. Bir tane de şunu çok beğendim. Kutu aldım sadece. Şu galiba. Heh, bu. Şöyle. Bunun rengi de bu. Ben çok beğendim renklerini. E sonra bu e, ahşap saplı plastikler gelmişti. Bu patates ezeceği böyle. Size bunu göstereyim. Gayet plastiği sağlam aslında. Hani öyle dandik bir şey değil. Kaliteli ürünler. Böyle patates ezeceği, kepçesi. E, bunu ne için kullanırız bilmiyorum ama herhalde makarna spagetti mi almak için kullanırız. Onun için olabilir. Bu çırpıcı biliyorsunuz ki. Bu da böyle süzgeci. Bunlar bu şekilde. E, bir de Hisar'ın çelikleri gelmişti. Çelik ürünleri, servis gereçleri. Onlardan aldım bu şekilde süzgeci. Gayet güzel, kaliteli duruyor. Günlük kullanmaya iyi bence. Eğer kaldıysa siz de bakabilirsiniz. Şu şekilde kepçesi. Böyle bir şey. Bu da diğerinden bir farkı yok açıkçası ama bu da böyle. Maşa. Böyle kıskaçlı şeyler aldım. Maşalar aldım değişik değişik. Çok güzel. Görüyor musunuz bilemiyorum ama şöyle açayım size uçlarını. Bakın. Gayet hoşuma gitti bunlar. Böyle bir taraklı gibi.
Soyacak aldım. Hmm. Aslında ben çok dediğim gibi renkli sevmem, beyaz tercih ettim ama bunun beyazı yoktu, o yüzden bunları almak zorunda kaldım. Böyle soyacak bu, e, açmak içinmiş. Bu da pizza falan kesmek, dilimlemek için. Burada meyve bıçağı aldım. Kırmızı renk aldım. dört tane. Makas aldım. Şöyle göstereyim size. Bu da aynı şekilde soyacak diye geçiyor. E, şu ürünlerin, şu bıçaklar Kıbrıs'tan geldi. Gayet keskinler. Gerçekten denedim. Çok güzel. Şöyle satırım var. Etmet doğramaya. <laughs> Gayet güzel. Bu da Kıbrıs'tan. İçinde de yine aynı bu kırmızı bıçakları devamından var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde. Ee, daha sonra burada tahtam var. Kahvaltı takımı bir sonraki ikinci partta göstereceğim size. Ee, onun da renkleri aynı. Böyle salata tahtası aldım. Yani gerçi ben almadım. Kayınvalidemin hediyesi. Ee, gayet güzel, tatlış. Rengi de çok hoş. Beğendiğim bir ürün oldu. Ee, kirli sepeti aldım. Bambunun. Ee, bu da aynı şekilde BİM'e gelmişti. Bu şekilde. Ben size açılmış olanı ya bu tarafa ya da şu tarafa videosunu koyarım. Görmüş olursunuz. English Home'da vesaire çok pahalı oluyor bunlar açıkçası. Ben bunu yetmiş liraya aldım. altmış dokuz lira küsür bir şey olması lazım. altmış dokuz T L. Ee, siz de bakabilirsiniz. Eğer varsa alabilirsiniz açıkçası. Şurada şöyle fotoğrafta görünüyor nasıl olduğu. Gayet güzel. Yeter de diye, diye düşünüyorum bize. Şöyle. Evet. Bu da bu şekildeydi. Böyle bir yağdanlık aldım. Hem yağlık hem sirkelik oluyor galiba. Şöyle hemen açayım kutusunu. Açamadım. Bu şekilde. Gayet güzel. İkisi de aynı boy. Bunları da BİM'den aldım. E, fiyatını hatırlamıyorum ama yanlış olmazsa on beş lira gibi bir fiyat olabilir. Yanlış söylemeyeyim. Hepsini toplu aldım çünkü. Bunlar bu şekildeydi. Bir de benim kahvaltı takımımın, e, onu size ikinci partta göstereceğim. E, böyle kaseleri gelmişti. Ben bunların kapaklarını çok sevmedim açıkçası. Ama şu kaselerini kullanırım diye aldım. Hani kapaksız da olabilir yani, benim için sorun olmaz diye. Şöyle bunlar da böyle üç boy. Gayet güzeller, şıklar. Kahvaltı takımımla aynı. Günlük olarak almıştım. Bu şekilde. Gayet güzel. Evet, benim ürünlerim bu kadar. Aldıklarım bu kadar. Devamı da gelecek. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Genellikle BİM'den alışveriş yaptım ben bunları. Ee, dediğim gibi çok paralar vermeye gerek yok. Güzel ve kaliteli şık şeyler gayet çok güzel geliyor, gördüğünüz gibi cam. Bunların hepsi genelde Trendyol'da da olan ürünler. Eğer linkini bulursam aşağıya eklerim. İzlediğiniz fikirlerinizi, yorumlarınızı da yani bekliyorum dört gözle. Ee, ayrıca beni izlemeyi unutmayın. Bunun ikisi üçü de gelecek. Böyle çeyiz parti olarak geçecek. Sonuna kadar izlediyseniz, inşallah izlemişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Size çok güzel fikirlerle geleceğim. Yani fikirler vereceğim. Ee, inşallah yardımcı da olmuşumdur diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Tanıştığıma memnun oldum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.